Merhaba arkadaşlar, nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Umarım her şey yolunda gidiyordur sizler için. Bugün yine sizlerle beraber Bitcoin ve altcoin'lere bakıyor olacağız. Öncelikli olarak Bitcoin'den başlıyoruz. Bitcoin arkadaşlar bakın sıfır, e, beş yüz sıfır beş noktasına tam olarak geldi. Buradan bir tepki almıştı. Dün, dün akşam yani buraya kadar geldi. Buradan tepki almıştı yukarı yönlü. Ama maalesef bu aşağı yönlü, e, trendi kıramadı. Tekrar aşağıya düştü. Yine buradaki sıfır beş noktasını bir retest etti. Hatta aşağısına doğru salar gibi yaptı. Ama farkındaysanız buradan da görebileceğiniz gibi üstte kapattı ve şu anda tekrar yukarıya doğru çıkıyor. Şu an, e, Bitcoin, e, şöyle söyleyebilirim ki şu aralıkta, yani şuradaki üçgen içerisinde sıkışmaya devam ediyor. Bitcoin eğer ki sıfır beş altına salarsa dediğim gibi öncelikli olarak hedefi yüz on iki bin dolar olacaktır. E, buraya gitme olasılığı yüksek. Özellikle şu alanın altında kapatma yaparsa, yüz on üç bin yedi yüzün altında kapatma yaparsa yüz on iki bin beş yüz lira kadar gelecektir öncelikli olarak. Eğer ki bunu da aşağı yönlü kıracak olursa bunun dibini öncelikli olarak yüz on bir bin doları test edecektir. Oradan da yüz on bin dolara kadar gitme olasılığı var. Yani şu, e, aşağı yönlü gidiş trendinin, e, üst noktasını tekrar, e, test etme i-, imkanı var arkadaşlar. Yok değil. Peki böyle bir hareket yaparsak ne olur? Ne kadar bir düşüş olur diyeceksiniz. yüzde on ikilik, yüzde on bir nokta üçlük, dörtlük bir düşüş olur arkadaşlar. Yani genel olarak baktığım zaman çok büyük bir düşüş olmamış olacak yine. Dolayısıyla çok fazla kafamızı takacağımız, bizim canımızı sıkacak bir durum söz konusu değil. Ethereum'a gelince Ethereum ise çok çok iyi direnmeye devam ediyor. Bakın ben sıfır beşe kadar salar diyordum en azından ama sıfır beşe bile henüz salmış vaziyette değil. sıfır üç yüz on sekiz nokta, sıfır üç yüz seksen iki noktasından yukarı yönlü tekrar bir, e, tepki almış vaziyette ve, e, görebiliyoruz ki şu anda oldukça güçlü bir şekilde direniyor Bitcoin'in düşüşlerine karşı. Bakın Bi-, Bitcoin şu anda sıfır altı yüz on sekiz şey sıfır nokta altmış bir oranında düşmüşken Ethereum sıfır nokta iki oranında düşmüş vaziyette. Ve genel anlamıyla marketteki gidişat, özellikle dominansa baktığımız zaman bu alanda bakın gidip geliyor. Hatta şöyle yapabiliriz. Evet, buradan henüz çıkamadı dominans ve buradaki direnci kırması gerekiyor bir tarafa doğru. Şu anda, e, maalesef olumlu haberler gelmesine rağmen, yani Trump ve Putin görüşmesi olsun vesairesi olsun. Fakat şöyle bir sıkıntı var orada da, şöyle bir belirsizlik var. Onu da söylemeden edemeyeceğim. Şimdi Zelenski biliyorsunuz ki kendi topraklarını vermek istemiyor doğal olarak. E, vermek istemediği için de, e, hayır diyor. Yani biz toprak vermeye hayır diyoruz. E, ama kesinlikle bir barış sürecinin yaşanmasından da yanayız diyor.
Şimdi burada şöyle bir sorun var. Putin hiçbir şekilde masadan kalkmayacaktır bir yer almadığı sürece. Yani toprak almadığı sürece masadan kalkmayacaktır arkadaşlar. Ve diyecektir ki bunun bir e, barış olmasını istiyorsanız bana toprak, Donbas'ı falan vesaire vermek zorundasınız diyecektir. Şimdi benim burada gördüğüm en büyük e, tehlike şu. Buna çok zorlayacaktır Putin. Trump da buna zorlayacaktır Zelenski'yi. Ama Zelenski'nin vereceğine inanmıyorum şahsen bu topraklarını. Buradan kaynaklı olarak e, Trump'ın istediği şeyi veremeyeceğini düşünüyorum Putin'e. Dolayısıyla da bu hani şu anda iyi bir başlangıç olsa da maalesef uzun dönemde bize çok fazla bir katkısı olmayacaktır. Çünkü istediğini alamayacaktır diye düşünüyorum Putin. Zelenski de diretmeye devam edecektir diye düşünüyorum yine. Bunun dışında totale baktığımız zaman total arkadaşlar tam olarak bakın daha önceden çizmiş olduğum bu çıkış trendine geldi. Buradan aşağı doğru salar gibi yaptı ve şu anda yükseliyor. Buradan yükselişler tekrar başlayabilir mi? Başlayabilir. Yani en azından e, burada e, bu cycle tamamlanmış gözüküyor. Bitcoin'de ne olur bilmiyorum. Bitcoin açıkçası şu anda biraz sıkıntılı gözüküyor ama e, Bitcoin total grafiği en azından bize bunun yukarı yönlü gideceğini söylüyor. Total üçe baktığımız zaman ise aynı noktada sıkışmaya devam ettiğini görüyoruz bakın Total üçte. Şu anda böyle bir sıkışma hareketi yapıyor. E, ve gördüğümüz kadarıyla Total üç e, bir süre daha buralarda oyalanabilir. Şu, şu alan içerisinde oyalanabilir açıkçası. Ne kadar daha soracaksın, soracak olursanız e, bu hafta sonuna kadar sıkışma devam edebilir. Zaten hafta sonu biliyorsunuz ki e, Powell'ın bir konuşması olacak. Zaten şu anda bu düşüşün asıl sebebi bence Powell'ın e, konuşmada yapacağı olan e, olumsuz haberlerin aslında önden bir fiyatlanması bu diyebiliriz. Çünkü Powell muhtemelen diyecek ki hayır kardeşim e, şeylere falan gidemeyiz. Yani e, neden ona? Faiz indirimine falan gidemeyiz diyecek. Çünkü şu anda yüksek enflasyonumuz var diyecek ve e, Powell ve ekibi yine başarmış olacaklar. Trump halen daha bu adamı değiştirmediği sürece herhangi bir kazanım elde etmediğini anlayamamış vaziyette anladığım kadarıyla. Çünkü öbür türlü çoktan değişmiş olurdu diye düşünüyorum. Yani şu anki bizim görmüş olduğumuz bütün bu e, düşüşlerin asıl sebebi bence Powell'ın yapacak olduğu o e, konuşmadan kaynaklı olduğunu düşünüyorum. O da ne zaman diye soracak olursanız yirmi iki Ağustos'un e, saat beşinde. Saat beşe kadar bekle, yani Cuma gününe kadar bekleyeceğiz arkadaşlar. Bunun kaçarı yok. Bence en azından öyle yani. Bu alan içerisinde böyle süründürebilirler bizi Total üçte. Totalde dediğim gibi yani belki burada bir sürünme durumu olabilir Cuma gününe kadar. Yani belki şurayı aşamayabiliriz. Şöyle göstereyim. Böyle yapamayız artık. Burayı aşar çünkü. Ee, o zaman şöyle yapacağız mecburen.
Evet, bu aralıkta kalabilir belki. Evet, böyle bir şu anda şey var. Yani e, şu anki gidişat bunu gösteriyor en azından. O yüzden hani göreceğiz önümüzdeki süreçte ne olacağını ama e, benim tahminim dediğim gibi yani bu aralık içerisinde sürünmeye devam edecek. E, en azından hafta sonuna kadar. E, zaten bir süre sürüneceğini söylemiştim size. E, şu an hani bizim planımızın dışında bir şey yapmıyor. E, totalde baktığımız zaman olumsuz bir tablo var ama çok da olumsuz değil. Yani e, Bitcoin halen daha yüz on beş bin doların üzerinde olduğu için yani karaları bağlayacak bir şey yok. Bunun dışında altın arkadaşlar çok güzel bir şekilde bakın şöyle çizmiş olduğum grafikten de görebileceğiniz gibi düşüyor. Ben de bir e, böyle yeni bir e, demo hesap açtım. Altında al sat yapıyorum. Bakayım ne yapacağım diye. bin dolar başlamıştım. bin üç yüz elli yedi dolarda şu anda hesabım ve e, artmaya devam ediyor. Şurada da görüyorsunuz zaten. Bakalım e, eğer ki bu sezon bittikten sonra e, bu işlere girmeye karar verirsem beraber belki e, bunu yapabiliriz. Ben hatta buradan böyle bir şey bile açabilirim. Yani e, bir katıl butonu işte atıyorum belli bir ücret karşılığında ve sadece benim bu özel yapmış olduğum e, yayınları görebileceğiniz, işte benim alsatla beraber benle birlikte alsat yapabileceğiniz isterseniz tabii ki hiçbir e, sorumluluk kabul etmemek koşuluyla böyle bir şey de döndürebilirim bu işi. E, şu anda iyi gidiyor ama gördüğüm kadarıyla. E, ve hani stop loss'u koymamışım, bak şimdi gördüm. Arkadaşlar stop loss'suz olmaz bu işler. Stop loss'u koyacaksınız. E, genel anlamda e, altında dediğim gibi düşüşler başlamış gibi gözüküyor. E, beklentim altının en azından şu orta noktaya gelmesi ama asıl beklentim dip noktaya gelmesi yönünde. Biliyorsunuz ki o da epey bir yolu var şu anda, öyle gözüküyor en azından. Şöyle koyacak olursak, evet, görebiliyorsunuz zaten şu anda nereye gittiğini. Aşağı yönlü buralara falan bir e, üç bin yüzlere, üç bin yüz ellilere falan gelme olasılığı var arkadaşlar. Sonrasında bakacağız. Eğer ki yukarı yönlü gitmek isterse gidebilir. Ha, öncelikli olarak burayı da bir test edeceğiz arkadaşlar bu arada. Şu e, turuncuyla çizmiş olduğum alanda bir test edeceğiz. Çünkü asıl e, bizim e, çıkış trendimiz aslında orasıydı. Onun tepesine denk geliyor orası da. O yüzden öncelikli olarak e, altında iki bin iki yüzleri, şey pardon üç bin iki yüzleri görebiliriz. Sonrasında buradan eğer bir yukarıya çıkış olmazsa aşağı yönlü tekrar bunu göreceğiz diye düşünüyorum. Şimdi Türk borsasına baktığımız zaman da aynı şekilde bakın arkadaşlar, Türk borsasında bir toparlama durumu söz konusu. Halen yalnız bu iki alanın içerisinde devam ediyoruz. Doğaç ise biraz yükseldi. Biraz ama çok fazla değilse de bir az yükselmiş vaziyette bakın. E, ve yukarı yönlü devam ediyor e, hızlı bir şekilde yol almaya. Burada eğer ki şu alan içerisindeyken ya da şuradayken giriş yapanlar olduysa ya da benim bu alanlardan alabilirsiniz dediğimde giriş yapanlar olduysa e, şöyle söyleyeyim size.
E, en azından yüzde yirmilik bir kârda olduklarını söyleyebilirim arkadaşlar. E, güzel bir şekilde yükseldi Doge ve bundan sonrasında Doge'ın çok hızlı bir şekilde yukarılara çıkacağını, üç yüz bandına çıkabileceğini düşünüyorum açıkçası. Bitcoin hareketiyle beraber olacaktır bu olay. Sonrasında da aslında e, Doge'da da çok büyük bir patlama bekliyorum arkadaşlar. Yani altı bin lira, yedi bin lira kadar gidebilir. Tabii ki Türk parasının devalüe olmasıyla da alakalı bir durum olacaktır bu. Türk e, parası dolar karşısında değer kaybetmeye devam ettiği sürece ve farkındaysanız Türk parası dolar karşısında değer kaybediyor ama dolar da dünya çapında kendi içinde değer kaybetmeye devam ediyor arkadaşlar. Yani dolar değer kaybediyor, Türk parası da değer kaybediyor aynı zamanda ve dolara karşı da değer kaybediyor. Yani böyle abuk sabuk bir sürecin içerisindeyiz. Allah sonumuzu hayır etsin. Türk ekonomisine, arkadaşımla da az önce konuşuyorduk da Türk ekonomisine dair herhangi bir beklentim, herhangi bir e, kurtuluş e, reçetesi görmüyorum maalesef. Türk ekonomisi maalesef Venezuela olma yolunda hızla ilerliyor. Hiçbir üretim yapmadığımız, hiçbir şekilde bir katma değer katmadığımız için bu dünyaya ye iç sıç şeklinde ilerleyen bir ekonomi anlayışımız var maalesef. Ve e, insafsızca vergilendirilme üzerine kurulu her şeyimiz. E, yani bir araba alıyorsak üç tane de devlet, şey iki tane de devlet alıyoruz. Böyle abuk sabuk bir sistem içerisinde yaşamaya, hayatta kalmaya çalışıyoruz arkadaşlar. Evet, şu anlık bu kadar anlatacaklarım. Ee, yarın yine görüşürüz arkadaşlar. Ee, herhangi bir e, ekstrem bir hareket yaparsa e, tabii ki ben bunu sizinle yine paylaşıyor olacağım buradan. Bu arada söylediğim hiçbir şey yatırım tavsiyesi değildir. Dediğim gibi e, benim söylediklerime bakıp da bir şey yatırım yapmayın. Zaten aşağıda bunu yazıyorum. E, lütfen e, hani kendi alabileceğiniz riskleri almaya devam edin arkadaşlar. E, ve mümkün olduğunca e, sakin kalmaya çalışın. Çünkü şu anki durum gösteriyor ki bunların hepsi manipülatif hareketler. E, insanları silkeleyip çıkartıyorlar de-, demiş olduğum gibi özellikle bu traderları e, silkeleyip çıkartmak için yapılan hareketler bunlar. O yüzden canı sıkacak hiçbir şey yok arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Lütfen abone olmadıysanız abone olun. E, aşağıya yorum atın. Bir de beğenirseniz çok mutlu olurum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.